Özgü Namal'ın titizlik hastalığı set çalışanlarını adeta çileden çıkardı. Dizi setine oturduğu sandalyeyi bile evinden getiren Namal sette makyajını kendisi yapıyor. Uzun süre sonra ekranlara dönen Özgü Namal'ın titizlik hastalığı herkesi çileden çıkardı. Dizi setine oturduğu sandalyeyi bile evinden getiren Namal kimseyi yanına yaklaştırmıyor. Başarılı oyuncu sette makyajını kendi yapar, başkasına elini bile sürdürmezmiş. 2020 yılında iki çocuğunun babası Ahmet Serdar Oral'ı kalp krizi nedeniyle kaybeden Özgü Namal zor günleri atlattıktan sonra yeniden setlere dönmeye karar vermişti. Muğla Köyceğiz'deki evinden taşınan ve İstanbul'a yerleşen Namal, Kızıl Goncalar dizisiyle ekranlardaki yerini almıştı. 10 yıl sonra setlere merhaba diyen Namal, iddialara göre set çalışanlarıyla sıkıntılar yaşıyormuş. Namal'ın dizideki titizlik hastalığı set çalışanlarını çileden çıkarmış. Başarılı oyuncu sette makyajını kendi yapar, başkasına elini bile sürdürmezmiş. Hatta birinin oturduğu yere oturmaz, evinden getirdiği sandalyeye otururmuş ve bu sandalyeye de kimseyi dokundurtmazmış. Etrafında birinin durması, yüzüne bakarak konuşması bile rahatsız edermiş. Set günü giyeceği kıyafeti öğrenip kendi evinde yıkayıp ütüleyip sete getirirmiş. Mahkemeden Deniz Akkaya'ya şok karar. Efe Önbilgin'le kızı Ayşe Önbilgin'in talebi kabul edildi. Eski manken Deniz Akkaya sosyal medya hesabından 16 yaşındaki kızı Ayşe Önbilgin'in telefonunu aldığı için kendisine şiddet uyguladığını, bu nedenle sosyal hizmetlere bıraktığını iddia etmişti. Akkaya olaya ilişkinse burnu sürtsün diye devlete verdim ifadelerini kullanmıştı. Bunun üzerine 16 yaşındaki küçük kız devlet koruması altına alınmış, duruma karşı baba Efe Önbilgin harekete geçmişti. Baba Önbilgin mahkemeye başvurarak 16 yaşındaki kızının velayetini kendisine verilmesini talep etmişti. Mahkeme küçük kızı baba Efe Önbilgin'e teslim etmişti. Efe Önbilgin bu kararın ardından kızı Ayşe Önbilgin'le birlikte avukatı aracılığıyla aile mahkemesine dilekçe sunarak yeni bir talepte bulundu. Efe Önbilgin ve kızı Deniz Akkaya'nın kendilerine yönelik sosyal medya hesabı üzerinden açıklamaları sonrası mahkemeden tedbir istedi. Talebi değerlendiren mahkeme Deniz Akkaya'ya eski eşi Efe Önbilgin ve kızı Ayşe Önbilgin adına şiddet mağduruna yönelik olarak tehdit, hakaret, aşağılama veya küçümseme içeren söz ve davranışlarda bulunmaması, korunan kişiye iletişim aracılığıyla rahatsız etmemesi için 3 ay tedbir kararı verdi. Bir süredir sosyal hizmetlerde kalan Ayşe'nin velayet davasında yeni bir gelişme yaşandı. Aile mahkemesi kurduğu ara kararda sosyal hizmetler tarafından 12 Haziran'da oluşturulan rapora göre kızın babası Efe Önbilgin'le birlikte yaşamasının menfaatine olacağını belirtti. Raporda Ayşe'nin kurumda daha fazla kaldığı takdirde mağdur olabileceği yer aldı. Mahkeme Ayşe'nin babasıyla kalmak istediğini ve eğitimine babasının yanında devam etmek istediğini göz önünde bulundurdu. Mahkeme Ayşe'nin sosyal hizmetlerden ayrılarak baba Efe Önbilgin'e teslim edilmesine karar verdi.